Yeni bir videoyla merhaba, ben Ayça, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arzum Volume Pro hava üflemeli saç şekillendiricisini sizinle paylaşacağım. Ben bu ürünü almadan önce zaten işte kullanan kişilerin videolarını izlemiştim. Nasıl kullanıyorlar, işte beğenmişler mi, memnun kalmışlar mı diye. O yüzden de kendim de böyle bir video çekmek istedim. Gerçekten böyle videolar faydalı olabiliyor. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü bir para veriyorsunuz, en azından hani değsin verdiğiniz paraya. Evet, şimdi ürünü anlatmaya geçeyim. Ürünün iki tane başlığı var. Biri böyle büyük bir başlık, biri de daha küçük. Ben genellikle büyük başlığı kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü daha hızlı yapıyorum saçımı bunu kullandığımda. Ve vaktim yoksa direkt büyük başlıkla yapıyorum saçımı. Bu ince de özellikle saçımın önünü şekillendirmek için iyi oluyor. Çünkü kahkülüm bir ara vardı ama çok kısa bir dönem oldu. Kahkülüm çok hızlı uzadı. Öyle olunca böyle ara bir boyda kaldı. Sürekli şekillendirmem gerekiyor o yüzden. Bu beni zaten sinir ediyordu. Ama bu saç şekillendiriciyle gerçekten saçımı çok kolay şekillendirebiliyorum. Bir de normalde de saçlarım ince telli, kolay şekil almıyor benim. Onun dışında şöyle şuradan hava üflüyor. Bunun ayarı var 0, 1, 2 gibi. 2 en yüksek ısıda. Ben genellikle 2'de yapıyorum saçımı. Onun dışında şurası soğuk kısmı. Şuraya çıkardığınızda sıcak, burası da soğuk. Yani makine çok ısındığında soğuk ayarına getirebilirsiniz. Öyle kendini soğutuyor hava üfleyerek. Şöyle taktım. Gayet pratik. Şöyle de başlığı çıkartabiliyorsunuz şuraya basıp. Şimdi ben saçımı şekillendirmeye başlayayım. Saçım birazcık nemli. Çünkü zaten kuruttuğu için saçı nemli saçla yapmayı daha çok tercih ediyorum. Şey yapayım. İlk önce saçımı ayırayım, birazcık daha rahat olsun. Saçımın üstüne en son yapacağım. O yüzden şurayı ayırayım. Muhteşem bir şekilde ayırdım. Her neyse. <laughs> Şimdi başlıyorum. Ben en yüksek ısıda yapacağım. Yine 2'ye getireceğim. Yaparken de ilk önce tarıyorum böyle bildiğiniz dümdüz tarıyorum. Saçımı kurutuyorum biraz. Ondan sonra saçımı doluyorum şu şekilde. Umarım net görünüyordur. Sonra çekiyorum böyle. Zaten eliniz alıştıkça daha hızlı yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi başlayayım.
Evet, şimdi saçımın bir kısmını hallettim. Diğer kısımlara geçeceğim. Soğusun diye de birazcık şu soğuk ayarına getireceğim şimdi. Evet, şimdi benim için en önemli kısım perçemlerimi halledeceğim. Ya da orayı en son yapayım, vazgeçtim. Şu kısmı halledeyim. Evet, şimdi son olarak saçımın ön kısmını da şekillendirip artık bitiriyorum.
Evet, saç şekillendirme işlemim bitti. Gördüğünüz gibi kısa sürede saçınızı şekillendirebiliyorsunuz bu saç şekillendiriciyle. Yani eliniz alıştıkça zaten daha da kolay oluyor yapmak. Benim de alalı çok olmadı aslında ama artık elim pratikleşmeye başladı. Şunu çok sevdim. Normal düzleştirince saçımı böyle hacimli olmuyor. Hatta tam tersi yapışıyor. O yüzden ben düzleştirmeyi sevmiyorum fazla saçımı. Ama bununla yani resmen kuaför fönü gibi oluyor. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.